Tuhaf dedim.
Kayıtta, kayıtta.
Başladın mı?
Hı hı, baş.
Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle Mafya 2 oynayacağız. Tabi takılmaca görev falan yapmayacağız. Arkadaşlar. Evet. Geldik. Bakalım. Bir tane zırhlı bir araç arıyorduk biz. Arıyorduk. Gerçi nadir arabalardan biri. Daha önce şuradan çıkmıştı da o zaman polisler peşimizdeydi. Ve polisler bir şey bizi yakalayıp almamız engel oldu. Her neyse. Bugün ne yapalım? Mafyaların yerine gideceğiz. Mafyaların yani barına. O mafyaların barı şurada. Onu da size söylemiş olayım. Her neyse. Evet. Bu arada videoyu Erman çekiyor şu an. Ama benim kanala gidecek ve polise çarptık ananın. Polis. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Hadi. İnin.
Aman tanrım.
İnin. Ana.
Kayıt.
Ya. Başka bir yere bakıyordum.
Polis fake geldi.
Fuck you. Hadi inin. Taktiğimiz var şöyle. Polisler bizi kovalandığında onlar indiğinde onların tekrardan arabalara binmesi zor oluyor. O yüzden biz de kaçıyoruz o arada. Baba. Kaçtım za. Ananı.
Ya.
Din din din. Ters yönden gidiyoruz ya. Ne diyor lan? Geldik bara. Arkadaşlar. Şurada. Gördüğünüz gibi geldik biz bara. Burada bir tane görev vardı. Mafya 2'de. Anasını. Hepsinin belasını siktim. <laughs> Amına koyayım.
Şşş. Polisin de. Polis, burası mafyaların yeri. Size iyilik yapmış oldum. Anladınız mı lan? Anladınız mı lan? Siz kimsiniz lan? Anneniz babanız kim? Hepinizi öldürürüm böyle. Anladınız mı lan? Taramalıyı aldırtmayın bana. Neredesiniz? Şşş. Aaaa! Tamam. Çık ortaya. Wow! Buradayım. Ben mafya gibi eğilmeden sıkıyorum. Neyse, burada videoyu bitir bence. Bye bye.